Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün BTS'in I Will Be Missing You şarkısını izleyeceğiz. Zamanında... Dur kanka sakin. <laughs> Puff Daddy, Faith Evans ve Sting Cover şarkısı 5 sene öncesi falan direkt hani YouTube'da yayınlanmıştı. Ben pek izlemedim o şarkıyı. Ama ben yani direkt bana hiç spoilersız olsun diye izlemedim. Belki izlemişimdir, bilmiyorum. Şarkıyı dinleyince fark edeceğim. Ama klip o kadar böyle kapağı o kadar çok eski gözüküyordu. Bence 5 sene öncesinden de bayağı eski. Çok eski şarkıya benziyordu. İzleyelim. BBC'de direkt geçenlerde BTS birkaç gün öncesinde, 2 gün öncesinde, hatta 2 gün öncesindeymiş. Direkt cover'ını yapmış. Çok iyi diyorlardı. Benden de bayağı istemişlerdi. İzleyelim, görelim. Videoya geçmeden önce de kanala abone olmayı, video beğenecek olursanız beğenmeyi unutmayın. Let's go, geçelim. Uuu, canlı canlı. Annyeonghaseyo, annyeonghaseyo. JK'nin şekli. My bias nerede? My bias.
Yeah, it's right here.
Yeah. Oo, Aram'ın saçları bu arada çok güzel olmuş. Kısa ve öz güzel durmuş abi. Aram'ın ben bir tek saçını şeyde beğeniyorum. Abi, en çok sevdiğim saç stili. Black Swan'da beyaz saç mükemmel. Beyaz saç var, 10 numara yakışıyor bence.
Goes out to everyone.
Ve şöyle çok cool, anladın mı? Ya.
See someone that they truly love.
Aha.
Check it, yo. In the future, can't wait to see with me.
Soğuk bakışlar çok iyi yapıyor ya Aram bu iş.
Reminiscing time, the night they took my chance. Trying to black it out, but it plays me.
Nasıl lan? Oha.
When it's real feelings, it's hard to conceal. Can't imagine all the pain I feel. Give anything to see your happy face. I know we're still living lives.
Çok temizdi. Ya tıkla arkadaş, tıkla. Ah, T'nin sesini böyle sertliği ve kalınlığı, böyle onun gırtlaktan böyle verişi ve Jimin'in böyle falsettoyla beraber desteklemesi. Of. Ay! Lan! Oha lan, bunları kim veriyor? Uf, arka falsetto desteği mükemmel ya.
Oha. Bu arada Jin normalde çok fazla arka destek olarak, ikinci ses olarak çok fazla destek verir. JK şu an Jin veriyor yine destek olarak. Mükemmel yapıyor ya bu iş. Adamın çünkü her sesi o kadar çok böyle her şarkı uyum sağlayabiliyor ki mükemmel. Ama var ya JK şaka gibi ya. Piercing takıyor, sürekli piercing takıyor ya. Çok güzel. Adam bildiğin çığır açtı K-pop'ta ya. Bu kadar sürekli bu şekilde takan fazla insan hatırlamıyorum ben ya. Güzel bir şey. Dövme olsun, böyle piercing falan olsun.
모두 얘가 지쳐가는 법 서로 믿지 못해 스스로
Oo, Yoongi saçı kes lan. Muazzam. Ya mesela Daechwita'da falan çok güzel. Orada çok güzel de burası farklı ayrı bulmuş. Ben ilk defa böyle bir saç stilini görüyorum bu arada Yoongi'de. Açmış, bayağı iyi durmuş. The Rap God. Ne? Lan T'ye bak. Bu kadar falsette indiğini pek hatırlamıyorum ben yani. T'ni. T çok söylemiş, çok mutlu etti beni bu arada. Uf, Jim'in sesi var ya. Dinle, bütün gün dinle ya.
이 세상이 미워 우리 흔적을 추억으로 그저 마음을 비워
Aa, geldi. Şey. Eklenti seslere bak, arkadan gelen seslere.
애워싸는 그리움과는 달리 I miss you baby. 언제가 됐든 꼭 다시
J-Hope'un sesi de böyle aldı şey değil ha. Aldanılmayacak bir sesi yok ya. Garip olmuş lan bir de stili. Cowboy stili falan olmuş, oluşmuş üzerinde. <laughs> Oha.
Every step I take,
<laughs>
thinking of the day, thinking of the day.
Şaka yapıyorsun. Harbi şaka yani.
Neydi bu ya? Oğlum nasıl bir inceye giriyordu lan bu V falsettosu falan bu kadar böyle kullanamam pek hatırlamıyorum yani. Muazzamdı. <laughs> İnsanların dediği kadar varmış. Neyse arkadaşlar, <laughs> video sonuna gelelim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.